Virüsten önce buraya gelenlerdenim. Ay koçum benim. <laughs> Traktör buradan giremeyeceği için bir de traktörle uğraşıp da onu bulalım bunu bulalım falan diye uğraşmayalım diye orağı aldık elimize dostlar. Biz yapıyoruz yani, aklınıza soru gelebilir. Onu da açıklamış olayım.
iki metre boyu var.
Azıcık dinlenelim ya. Zafer gazoz.
Zafer'den, evet.
Buranın milli gazozudur. Bilmiyorsan öğren.
Sen başka bir şey içmiyorsun yani.
Soracaksan, öyle bilmediğin şeyler varsa bana sorabilirsin. Tamam. Bakkala girdin mi değil mi? Şimdi ablayla sürekli karşılaşıyoruz. Bir şey alıyoruz da. Bir şey, su falan alıyorum, bir şey yapıyorum şimdi. Ev böyleyken.
Hı.
Oh şükür. Eşi de oradaydı. Dedi ki hoş geldin dedi. Mahallemize hoş geldin dedi. Bizim tavukları çekiyorsun, beni çekmiyorsun diyor. <laughs> Aa dedim, sen yan tarafta mı oturuyorsun yoksa? Ha dedi, yan taraftayım ben.
Reklam yok.
Zafer gazoz. Soğuk içiniz. Bu gazozu buraların dışındaki bölgelerde bulmanız zor. Yani işte Muğla, Aydın, Denizli, Burdur buralarda bulabilirsiniz. Ee, burada her markette, her bakkalda, köşe başı bakkalda falan karşınıza çıkar. Ee, veya mesela böyle bazı köylere girdiniz. Ya dur şurada bir soluklanayım, bir şeyler içeyim dediğinizde karşınıza çıkabilecek markalardan bir tanesi. Zaten fabrikası da Denizli'de bunun.
Bahçeyi sürdük dostlar. Tavuğunu yaptık. Şimdi gübre atacağız. Şeyin benzini bitti. <laughs> Makinenin benzini bitti. Benzin almaya gideceğiz. Ondan sonra gübre atıp bir kere daha geçeceğiz. Sonra bir daha karıştıracağız. Bir kere daha. Bir tane daha. Bir acılı daha. Bak burada şeyleri görüyor musunuz? Havuçları. Önceden burada havuç dikmişler. Havuçlar kalmış burada. Sürünce ortaya çıktı. Bunlar tabii patatese dönmüş de. <laughs> Patates gibi olmuş bunlar. Şimdi böyle güzel bir şekilde sürdük dostlar. Orada yürüme yolu falan da bıraktık. Gideceğim şimdi, hanımı alacağım. Ondan sonra bugün pazartesi bir pazara çıkacağız. Sonra gelip burada bir şeyler yapacağını söyledi hanım. Öyle devam ediyoruz bakalım. Evet dostlar, Nilüfer Hanım'ın yanına geldik. Bugün bayağı yoruldum. Gün içinde bayağı yoruldum ama şimdi Köyceğiz pazarındayız. Az önce görüntüleri gördünüz. Hanım da pazarda. Ben de dedim ki yan tarafta bir çay içelim. Çocuğun da yemeği vardı, hem de onu yedireyim. Ama güler yüzlü bir hanımefendiyle karşılaştım. Hep söylüyorum ya dostlar. Ben de esnaf olduğum için güler yüzlü esnafa bayılıyorum yani. Onların çoğalması lazım. Nilüfer Hanım tabii biz kamerayı açmadan önce konuştuk biraz. İzah ettim. Kendimi de tanıttım. Dedim ki arzu ederseniz sizi böyle bir dakikalık bir çekmek istiyorum ve şu an otuz yedi saniye <laughs> olmuş durumda. E, Nilüfer Hanım Mersin'den geldi kendisi ve burada buraya işletiyor. Devamını e, sözü ona vereceğim. Ve aynı zamanda bir hayvan dostu.
Tamam.
Sizi ben insanlara tanıtmak istiyorum sadece.
Ee, eşimle buraya geldik, yerleştik. Köyceğiz'i çok seviyoruz. Köyceğiz'in doğasını da çok seviyoruz. Ee, sadece Köyceğiz değil, vatanın her tarafı güzel tabii ki de. Ee, daha sakin, e, gölü, gölün ke- kenarına gittiğimiz zaman, bir çay içtiğimiz zaman filan insan üzerindeki bıraktığı etki çok farklı.
Evet.
Beş yıl önce gelmiştik ilk buraya. İnşallah dedik hani emekliliğimizi burada ye- geçiririz, yaşarız. E tabii ki doğal olarak pandemi falan biraz daha hızlandırdı. Belki her şeyde bir hayır vardır. Geldik.
Evet, hayvanları çok seviyoruz. Elimizden ne gelirse yaparız. Müzisyen geçmişimiz de var bizim müzisyen olarak.
Evet.
Eee, müzikle ilgili yapabileceğimiz ne varsa yapalım, arkadaşlarla bir araya gelelim, konserler verelim, hayvanlarımız için bir şeyler yapalım istiyoruz.
Süpersiniz.
Ayrıyeten hani burada da tabii ki bunu kendimizi ayakta tutabilmek için ızgara tavuk çeşitlerimiz, eee, içli köfte ve, eee, vegan arkadaşlarımız için vejetaryen köfte, falafel yapıyoruz. Eee, onun dışında, eee, bir sanatkarlar kahvesi gibi gelen, müzikle uğraşan, şiirle uğraşan şairlerimiz, yazarlarımız, ressamlarımız, herkese açık bir yer burası.
Evet.
Gelip burada böyle kendi dertlerimizi paylaşabilir, oturup güzel bir ortam geçirebileceğimiz veya bir iki bir şeyler tıngırdatabileceğimiz bir, eee, ortam yapmaya çalıştık.
Konuşurken böyle heyecanlanıyorum. E, Köyceğiz pazarında dostlar, e, pazarın tabii çok girişi var da, pazara girdiğinizde biraz sonra resimlerini çekeceğim.
Hı hı.
Orada Gelal yazısı görüyorum. Aslında yazısı Gelal mı yani?
Evet, şurada da Ni-, e, Nili, Nili, e, Kafe diyelim.
Nili.
Nili Kafe, Nili Kafe, ha, Nili Kafe.
Nili Kafe. Nili Kafe. Nilüfer Hanım'ı sizlere sundum. Buraya geldiğinizde güzel bir ortamla ve güzel bir yüzle karşılaşabilirsiniz. Güler yüze hasret kaldığımız bugünlerde dostlar. Hadi.
Ya yok ya.
Ayıp bir şey ama çok ayıp.
Köyde büyüseydi çoktan inmişti.
Çok ayıp bir şey. O kiloyu da vereceksin. Aferin benim kızım gübre koyuyor bak. Heh.
Ay.
Ay. <laughs>
Buradaki taş düşmüş.
Bu gübre neydi kızım? Bu attığın senin ne? Aynı zamanda neydi? Annen anlatmıştı ya sana hayvanların neyi oluyor?
Ee, e, kakası o on, on, onları, on bunlardan da şey domates çıkıyormuş.
<laughs> He. Öyle mi? Sadece domates mi çıkıyor? Başka?
Bilmiyorum.
Heh, al Yuşa. Çok çok batırma. Aşağı, aşağısı çamur olabilir. Şu üstlerinden al.
Baba seni de çekiyor. Seni de çekiyor.
Beni de mi çektin? Tamam kızım. Heh, koçum benim öyle akşama kadar bilgisayar oynamaya bir... Yuşa bilgisayarını da oyna.
Çok da.
Bunları da yapacaksın. Tamam.
Su var baba.
Hı hı. Onların da yaşam alanı oralar işte.
Bak yavrusu şu an doğuruyor. Şu an doğuruyor.
Şu an doğum mu yapıyor?
Evet.
Nasıl anladın Yuşa?
Hayır görmüyorum bak. Bak karnından bir şey çıkıyor. Bak.
Belki boyunu uzatıyordur.
Ama karnı çikolata.
Şunların izleyişine bak. <laughs> Şimdi çeşitli sebeplerle herkesin e, yıllardır D N A'sı şehirde yazılmış biz insanların, yani bizim kuşak, e, biz Y kuşağıyız. E, işte otuzlu kırklı yaşlardaki insanlar bıkmışlıktan dolayı terk ediyorlar. Terk etmeye çalışıyorlar. Artık usanmış. Beni son zamanlarda ilgincime giden durumlardan bir tanesi de yirmili yirmi beşli yaşlardaki çocuklar da arıyor. Mesela bekar. Tamam mı?
Evet.
Kafasında bazı projeleri var. Ya okul okuyor, o okulda ürettiği bir şeyler var.
Evet.
Ya da gördüğü bazı eksiklikler var. Ya da ezbere ürettiği projeler var. Ama bir şey anladım ki e, bizim artık D N A'larımız böyle e, büyük şehirlerde tamam çok çalışıyoruz, koşturuyoruz falan ama farklı yazılmış. Ben orada neler gördüm ya, neler çalıştım ya, neler yaptım ya falanın geçmediği yer burası. Yani anladığımı söylüyorum, hissettiğimi söylüyorum. Ben de uzun zaman beyaz yaka çalıştım. Ondan sonra ondan bile bıktım mesela, sıkıldım, kimsenin altında çalışmak istemediğimi söyledim. Ayrılmak istiyorum ya dedim. Bekara karı boşamak kolay falan atasözü var ya, hoş değil de. Ee, ayrıldım. Sonra kendi işimi yapmaya başladım. Kendi işimi yapmaya başladıktan sonra da tamamen özgürleştim. Yani dedim ki ya ben saat kavramı ve takvim kavramı nereye bakıyor? Yere bakıyorsun, bana bak da.
Ayakkabılarına baktın mı?
Ayakkabına git de boş ver ya. Saat ve ka- takvim kavramı olsun istemiyorum hayatımda dedim. Çok rahatladım aslında. İnanılmaz rahatım. İstediğim zaman istediğim yere gidiyorum. Hatta diyorum ya, buralara falan geldiğimde de kapatıyordum dükkanı, geliyordum abi. Diyordum ki demek ki rızkım dışarıdaymış falan diyordum yani o zaman. İçerideysem de rızkım içerideymiş demek ki. Öyle hesap ediyordum. Öyle düzenliyordum hayatımı. Şimdi o da fazla geldi. On, onda da doymadı. Nefse bak yani. Dedim ki ya ben bu, bu sarmal böyle gitmez yani. Bu sarmal böyle gitmez. Ben böyle yaşamak istemiyorum. İş yaparsın, adam işi alır gider, hadi görüşürüz der. Oğlum hadi görüşürüz ne lan? Hadi görüşürüz ne ya? Allah aşkına ya. Şimdi şu çalışmaları falan yaparken kendimce, yani kendimizce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bana aklıma geldi mesela. Ödemesini yapmaz. Seni başka kendi alacaklılarına karşı mahcup düşürür. Ben diyorum ki ya ödeme ahlakın varsa mesela, ödeme ahlakın olup da ödemiyorsan sıkıntı yok. Ama ödeme ahlaksızlığın varsa ona yapacak bir şey yok yani. Hep herkes aynı şeyleri söylüyor da yani insanların birbirine olan güvensizliği vesairesi falan. Yani e, had, had olmayarak, haddim olmayarak Bu karar verdiğimde o zaman tabii insanın aklına geliyor ya acaba pişman olabilecek miyim falan ama ya şimdi geldiğim şu noktada orada yaşayacağım rezilliği, tamam mı? O sistemin içinde en azından biraz da olsa kendimi dışarı attım. E, kimsenin boyunduruğu altında değilim. E şimdi şunlar o kadar yorucu ki şuraya bağlayacağım. O kadar yorucu işler ki bizim D N A'mız bunlara müsait değil. İnanın, inan müsait değil. Şimdi çok keyif alarak yapıyorum. Bak dört tane şey attım, yoruldum. Beş tane attım, yoruldum, oturuyorum. Hiç sorun yok. Bizi kovalayan yok. Zaman da, zaman problemimiz de yok. İşte sorun değil yani. Ondan bahsetmiyorum ama buralara gelip veya buralar sadece burası değil, hayatını değiştirmek aşamasında olan e, insanların üzülmesini istemiyorum. Bu tecrübe yaşayan insanlar örnek değil, ilham olmalı bence. E, diyorum ki böyle birileri geçmiş olsun. Böyle birilerine bakıp da birilerinin yaptığının aynısını yapıp ben de yapabilirim deyip yola çıkıp bir şekilde nasip ayrı bir şey. Topraktan paramı kazanacağım, yapacağım, edeceğim. O oradan konuşunca olmuyor biliyor musun? Şimdi oradan konuşunca oradan bak her aşamaya tanık oldum. Her aşamanın içinde bulundum. Ne demek o? Şimdi telefonla arayan takipçim oluyor. Buraya gelen o takipçim buraya geliyor. O takipçim biraz duruyor burada. O insan biraz zaman geçiriyor. Yer arıyor, bakıyor, hayat alışmaya çalışıyor. Birinci ayda fikirleri değişiyor. İlk geldiği, ilk konuşmamızdaki konuşmaları konuşam, konuşmuyor. Fikirleri tamamen değişiyor. İşte bu bana bir şey gösteriyor. Bunu insanlar görmesini istiyorum yani. Ama şunu da söylüyorum. Hayallerinizden de vazgeçmeyin. Gıda güvenliğine dikkat ediyorsanız, şu toprağın kıymetini biliyorsanız hayallerinizden de vazgeçmeyin. Kimsenin lafına da bakmayın. Tam arasında bir şey söylüyorum. İçimden geldi böyle, ne bileyim ya. Devam devam hadi hadi hadi. Ha. Aferin sana. Ha? Ay koçum benim. <laughs> Hadi. Hadi bakalım, hadi bana söylemesi kolay hadi.
Baba!
İş başa düştü artık Melek.
Baba! İçine gireyim mi?
Nereye gireceksin kızım? Gir. Sen tavşansın zaten, senin yerin hazır. Gir oraya kızım. Heh. Seni, seni izleyen senin gibi böyle arkadaşlarına, senin yaşındaki arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Kapat kapıyı.
Seni izliyorlar şimdi böyle, biliyor musun? Ha? Ne söylemek istersin?
Ee,
Ha.
onlarla böyle, onlar bize geldiğinde böyle oynuyoruz.
Bu, tamam, güzel. Buraya gelince oynayacaksınız öyle mi? Sana helal olsun be.
Arkadaşlar şeye arka tarafa şimdi gübre atıyoruz. Toprağı harmanlamıştık ya. Gübre, gübre atıyoruz. Ee, şu bizim arka taraftan getiriyorum.
Baba ben götüreyim mi?
sekiz tane falan attım. Tamam götür kızım oraya. sekiz tane falan attım. Bir, bir sekiz on tane daha atmamız gerekiyor. Şu taşları da şu taşları bizim belediyeler atıyor. Yani belediye kullanacaklarını kullanıyorlar. Ondan sonra ya yaparken kırılıyor ya dökerken kırılıyor falan. Atıl durumda insanların almasına izin veriyorlar. Biz de dün oradan Ortaca'daki yerden arabaya koydum getirdim. Böyle buralar için kullanıyoruz.
Ayrılalım.
Dostlar bakın şimdi. Bekir şu ne?
Isırgan.
Siz ya. Ee, şöyle şey yapayım mı? Elle şöyle bir şey yapayım mı? Kopartayım mı?
Tut bakayım bir ya.
Elime böyle nane gibi yapayım.
Ya iyi gelir ama böyle hani.
Ha?
Mesela elinde mantar falan varsa iyi gelir.
Dalga geçiyorsun değil mi benimle? Bir batıracağım benim elime.
İyi gelir evet.
<laughs> Ya Bekir sen beni yiyorsun. Ben de seni yiyorum ama. Bakalım kim kimi yiyecek en sonunda.
Ben severim ya.
Ha sür sür her tarafına sür. Ya Bekir Efendi. Seni deli Bekir seni.
Ama bir de
<laughs> Oğlum ineceksin, yapacak bir şey yok. Aferin sana.
Baba ben baba.
Bari şu, şunu tut şunu.
Tamam çıkmanı da tebrik ettim. Ha. O zaten sağlam oğlum, bir şey olmaz. Hadi. Şu an herkes seni izliyor.
Baba.
Da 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 dan.
Baba.
Da da da.
Ben onu sana yanına dedim.
Ya tutun ya.
Şu an Zümra, Yuşa şu an var ya bilmem kaç milyon kişi seni izliyor. <laughs> Videoya bir bakıyoruz. Video iki yüz seksen bir kişi izlemiş. Hadi oğlum.
Ya şunu tutun.
Yuşa bak. O kadar kişinin önündesin şu anda. Bak alta neler,
Ya
Cesaretli ol.
bak ne kadar acımasız insanlar var biliyorsun.
sağlam değil ama.
Ne kadar böyle oturdukları yerden yorum yazıyorlar.
Ses.
Tabii ben de söylerim, ben de yorum atarım. Hadi.
Ya yok ya.
Ayıp bir şey ama çok ayıp.
Köyde büyüseydi çoktan inmişti.
Çok ayıp bir şey. Atla.
Hadi iniyorsun.
Sus.
Kendin gittin.
Kendin gitti, kendisi inecek değil mi kızım?
Ben ona şey yapma dedim, çıkma dedim.
Dedim mi? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Gel oğlum gel, seni de seveceğim gel. Gel.
Baba sağlam değil ama.
Hay tosunum benim ha. Hay tosunum.
Merdiven sağlam değil.
Sağlam.
E, çıkarken sağlamdı.
Ya tut tut.
Yuşa şu an var ya acayip bir dizinin içindesin bak ben sana söyleyeyim. Ha ha işte bu kadar.
Ya ya sağlam değil.
Yuşacım. Bak Yuşacım. Bak şu an benim ses tonumdaki gibi insanların ses tonunda şu anda.
Hadi başarabilirsin.
Ha?
Euzubillahı.
İşte bu kadar oğlum ya.
Bu arada yeni tanıyanlar olabilir. Bu videoyla ilk defa bizimle tanışanlar olabilir. üç yıl falan oldu ben buraya geleli dostlar. Ee, birçok insanla görüştüm tabii. Mesela hala e, planlı bir şekilde hareket edip ya ben şunları şunları yaptıktan sonra ve de şöyle yaptıktan sonra birkaç yıl içinde veya işte önümüzdeki sene şu durum gerçekleştikten sonra böyle düşünüyorum. Yok yok bana göre değil ya. Ben ancak şöyle yaşayabilirim falan diye düşünen insanları, bu şekilde plan yapan insanları tebrik ediyorum. Takdir ediyorum yani. Helal olsun. Gerçekten gerçekten her aşamasıyla çok zor yani. Köy, şundan bahsetmiyorum. Şimdi eski tanıyanlar şöyle diye olabilir yani. İnanılmaz keyifle yapıyorum. Çünkü bahçede izi olanın yemeği yüzü olur diye bir laf var ya. Yani ne kadar çalışırsanız, şu anki çalıştığınız, çalıştığınız işlerde de aynı değil mi zaten dostlar? Akıl vermek gibi olmasın da. Ne kadar çalışırsanız patron o kadar maaş veriyor yani. Ama şey olabilir ya. Bazı hakkı yenen insanlar da var. Hani çok çalışıyor ama fabrikasından iyi maaş alamıyor falan. O da var da. Neyse. Türkiye'de her şey birbirine giriyor. Bu da birbirine girdi. Ne kadar mücadele edersen, çünkü ben hani geldiğim sebeplerden, geldiğim dört tane sebep var. Eski videolarıma bakarsanız, ilk videolarıma bakarsanız bunu göreceksiniz. Bunlardan hiçbir zaman bu zamana kadar ayrılmadım. Ayrılmayı da düşünmüyorum. O çizgimi bozmak istemiyorum kesinlikle. Bunlardan bahsediyorum size. Hem yorucu, insanız da yorulacağız. Mesela geçen karşılaşıyoruz. Eee bu işler yorucu Murat falan diyor, tamam mı? <laughs> Ya abi yorucu, tamam yorucu. E, insanız da şikayet, ben ne yaptığımı biliyorum. Hoşuma da gidiyor ama yorulmayayım yani, insanız da. Akşama eve gidiyorum, testilim çıkıyor. Şu bir haftadan beri çalışıyorum burada. Her şeyle güzel yani. Ben virüsten önce buraya gelenlerdenim. Öyle bir ses kaydı var radyoda. Virüsten önce buraya gelenlerdenim. Yer sağlayabilirim. Psikolojik danışmanlık sağlayabilirim. Dilim döndüğünce kendi hayatınızla ilgili reçete sağlayabilirim. Haddim olmayarak.